Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Ee, bir haftadır yağan yoğun yağmurun ardından evde durmak olur mu? Olmaz. Ben de rızkımı aramaya geldim bahçeye arkadaşlar. Mantar çıkmış olması lazım. Ee, benden önce bir başkası gelip rızkını bulmadıysa ben şöyle mantar aramaya geldim. Bakalım. Bakalım ne bulacağız. Bakalım bir şeyler var mı? Hadi bismillah diyerek başlayalım. Bakın rızkımın ilk durağı fındıkmış arkadaşlar. Halen daha bahçelerde fındık bulunuyor. O şiddetli yağmurla dallardan dökülüyor arkadaşlar. Yağmurun verdiği küçük molada toplanmış herhalde. Bakın şu e, yayladan topladığım gelin parmağı mantarına benziyor. Ama bunlar zehirli arkadaşlar. Bakın bu yenmiyor. Bu yenmiyor. Bunu sakın ola gördüğünüz yerde toplamayın. O yayladaki yeniyor. Bakın buralarda bir sürü var. Bunlar yeneni değil. İki çeşit bunlar, renkleri ayrı. Şurada bir tane gördüm. Bismillah, bir tane tavuk mantarı gördüm arkadaşlar. Kısmetimde bugün sadece bu var. Bakalım çevresinde başka var mı? Yok. Kısmetimizde yine mantar yok ama bakın kıpkırmızı fındıklar var. Bulunca tabii ki bırakmıyoruz yerde. Niye bırakalım ki? Evet, bakın. Bakın. Güneşlik günde bu görünmüyor. Böyle hava bozuk olduğunda, çiseli olduğunda fındık kıpkırmızı görünüyor içinde arkadaşlar. Şurada otun arasında bir şey görüyorum yaklaşmadan. Şurada da görüyorum. Şurada. Gerçekten mantar mı değil mi? Birlikte bakalım arkadaşlar. Evet, bu tavuk mantarı. Ya bu tavuk mantarı. Hemen şurada yanında yine fındık buldum. Onu da alayım. Bakın. Etrafında yine var mı diye bakalım ve diğerine gidelim.
Yine yola çok yakın bir yerdeyim arkadaşlar, ana yola. Bakalım. Burada başka göremiyorum. Şu diğer gördüğüme gideyim bakayım. Evet, o da fındık mantarıymış arkadaşlar. Bakın. İkisinin arasındaki farkı şöyle size yan yana göstereyim. Bakın. Şu sarı olan tavuk mantarı, bu fındık mantarı. Bu sarı olan da kesinlikle acılık yoktur. Ee, fındık mantarında hafif bir acılık vardır ama lezzetli bir acılık yani. Asla rahatsız edecek bir acı değil. Bunların eşleri vardır diyecektim ki bakayım. Yok, bu ondan değil. Ama orada fındık buldum. Bakın. Bakın hemen şurada tavuk mantarları var. Ya severim sizi vereni ben. Bakın. Hemen şurada bir tane fındık mantarı daha buldum arkadaşlar. Bir tane daha gördüm. Bakın. Açık renk oldukları için uzaktan hemen görünüyor. Ya bakın oradakine. Bakın. Isırganların arasından beni beklemiş. Bakın ona. Orada apaçık yerde beni beklemiş. Bulunduğum çevre arkadaşlar. Şöyle bakın. Telin diğer tarafında hemen oradan beni bul diyen bir tavuk mantarı buldum. Şurada. Bakın. Yanında da fındık var yine. Şurada yine üzerine bastım. Fındık var. Evet. Bakın şurada da yine üzerine bastım.
Bakın. Sanki dalından yeni doğmuş, yeni düşmüş. Sanki Ağustos gibi. Bakın sincap yemiş arkadaşlar. Sincap içine yemiş. O da kendi kısmetini arıyor tabii ki. Görüyorum. Görüyorum. Bu iyi değil arkadaşlar. Bu tavuk mantarı. Şurada küçüğü de var. Onu da alacağım. Şurada da iki tane var. Onları da aldım bile. Bir tane de fındık var. Küçüğünü büyüğünü hepsini aldım arkadaşlar. Galiba bir tane gördüm. Arkadaşlar galiba şurada kısmetin büyüğünü yakaladım. Uzaktan gördüm. Açtım. Eve gidiyordum arkadaşlar. Bulamadım aranmış diye. İşte benim kısmetim buradaymış. Bak. Diyorum ya hep herkes kısmetini bulur, kısmetini yaşar, kısmetini yer. Bu benim kısmetimmiş. Kimse bulamamış. Bakın onların güzelliğine. Bu benim kısmetimmiş arkadaşlar. Bir küçük fındık mantarı. Sanırsam bu çakal geyiği deniyor buna. Bunu abim tanır. Ona göstereceğim.